Geleneksel Hasat Festivali başlıyor. 17 Eylül Tuğba Yurt.
Delidir, delidir kapında.
Beypazarı ilçesinde her yıl Haziran ayının ilk haftalarında yapılan Beypazarı Festivali bu yıl 16-17 Eylül tarihlerinde düzenlenecek. Belediye Başkanı Tuncer Kaplan, Beypazarı'nın güzelliklerini görmek isteyen herkesi Beypazarı Hasat Festivali'ne bekliyoruz dedi.
Melih Ertuğrul,
Tribin olurum düşünür düşünür sıkıntıya girersin.
Sefa Topsakal,
Çaresiz derdimin sebebi belli.
Öykü Gürman,
Evlerinde lambaları yanıyor.
Hüseyin Ünlü.
Aslan yarım yarım, sarı recam yarım.
Eşsiz doğasına ve kültürüne şahitlik etmek için sizleri de festivalimize bekliyoruz.